Merhaba arkadaşlar. Bugün perde pilavı yapacağız. Bunun için iki adet tavuk butum var. Bunu tencereme koyuyorum. Ben birkaç parçaya böldüm. Çabuk haşlansın diye. Üzerini kaplayacak kadar sıcak su döküyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tavuklarımı yarım saat haşlanmaya bırakıyorum. Biz bu arada perde pilavının hamurunu hazırlayalım. Evet, perde pilavının şimdi hamurunu hazırlayacağım. Önce bir adet yumurtamı yoğurma kabıma alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bunu alıyorum. üç yemek kaşığı yoğurdum var. Bunu da ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bunu ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozum var. Bunu ekliyorum. Şimdi bu sıvıları iyice bir karıştıracağım. Unumu da azar azar ekleyeceğim. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Bu şekilde yoğuracağım. Evet, hamurum oldu. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Diğer malzemelerim hazır olana kadar hamurum bu şekilde dinlenecek. Üzerini kapatacağım. Şimdi diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Evet, tavuklarım haşlanıyor. Şimdi şu üzerinde biriken köpükleri alıp atıyorum. Bunlar içerisinde kalmasın. Bu şekilde tavuklarım biraz daha haşlanacak. Evet, tavuklarımız haşlandı. Şimdi biz iç pilavı yapalım. Tencereme iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar da tereyağı veya margarin koyuyorum. Bunu tenceremin altını açıyorum ve eritiyorum. Şimdi sırayla bademimi ekleyeceğim. Bir çay bardağı bademim var. Ben bunun kabuklarını soydum. Sıcak suda beklettim. Bir on dakika falan sıcak suda bekletirseniz kabukları çok kolay soyuluyor. iki yemek kaşığı kadar da üstüne kullanacağım. O yüzden birazını ayırdım. Toplamda bir çay bardağı yetiyor. Şimdi yirmi beş gram da dolmalık fıstığım var. Küçük bir paket. Bunu da ekliyorum. Bunlar biraz pembeleşecek. Evet, şimdi kuş üzümümü ekliyorum. iki yemek kaşığı da burada kuş üzümüm var. Bunu önceden ıslattım. beş on dakika ıslattım. Bunu da ekliyorum. iki su bardağı da pirincim var. Bunu da ıslattım, beklettim. Bunu da ekliyorum.
Şimdi bunları iyice kavuracağım. Evet, pirinçlerim iyice kavruldu. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Burada iki su bardağı tavuk suyu kullandım. bir su bardağı da sıcak su kullandım. Bunu ekliyorum. Bir çay kaşığı da şeker, tuz ekleyeceğim. Zaten tavuk suyunda biraz tuz vardı. Bir tatlı kaşığı yeter. Şimdi suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Evet, iç pilavım suyunu çekti. Şimdi altını kapatıyorum ve yirmi dakika dinlendiriyorum. Evet, iç pilavım dinlendi. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğim. Tavuklarımı küçük küçük parçalara böldüm şu şekilde. Bir kase bunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tarçınım var, bunu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Ve bunu iyice karıştıracağım şimdi. Pilavımı çok ezmeden karıştıracağım. Evet, pilavım kenarda dursun. Şimdi ben hamurumu açacağım. Hamurumdan bir büyük bir de küçük hamur yaptım. Önce büyüğünü açacağım ve kabıma koyacağım. Kabımı margarinle kenarlarını yağladım bu şekilde her tarafını. Bademler dizdim. Şimdi açtığım hamuru bunun içerisine yerleştireceğim. Evet, hamurumu açtım. Şu şekilde ölçüyorum. Şimdi hamurumu kabıma yerleştireceğim. Şu kalınlıkta bir hamur. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Şöyle yerleştiriyorum. Şu kenarlarını alacağım şimdi bıçak yardımıyla. Evet, kabıma hamurumu yerleştirdim. Şimdi iç pilavımı içine dolduracağım.
Kaşıkla her tarafına dağıtıyorum. Evet, iç pilavımı yerleştirdim. Şimdi bunu kenara alıyorum ve küçük parça olan hamurumu açacağım. Bunu üstüne kapatacağız. Zaten küçük bir hamur açacağım. Sanırım olmuştur. Şöyle alıyorum. Zaten elimizle de çekip yerleştirebiliriz. Şöyle. Şimdi burayı kapatacağım her tarafını. Bu kısım zaten altında kalacağı için çok önemli değil. Ters çevireceğiz bu pilavı. Bu şekilde fırınımı önceden ısıttım. yüz yetmiş derecede altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, perde pilavım pişti. Şimdi ters çevireceğim. Şöyle tabağı üzerine koyuyorum. Yavaşça çeviriyorum. Zaten çok kolay çıkıyor. Bu şekilde perde pilavım. Afiyet olsun.